Merhabalar. Bugün de kanalımıza hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Foseptik çukuru kazıyoruz ve foseptik çukurumuzda e, neler yapıyoruz onlarla ilgili olarak bilgi vereceğim biraz size. E, foseptik çukurumuzu yaklaşık olarak ikiye üç metre kazdırmıştık ama sanırım daha büyük diye düşünüyorum. Şimdi ona kamerayı çevirmeden önce e, size birkaç bilgilendirme yapmak istiyorum. Lütfen kanalımıza abone olmayı ve videolarımıza beğeni atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hemen kameramı çeviriyorum.
Kovan ucundan yuvarlağın ucuna git de otursun oraya.
Bakın
Heh.
bu şekilde
Biraz it, ittir. Tamam. Tamam.
foseptik çukurunu yapmaya çalışıyoruz.
Tamam abi herhalde. Bu da ana su hattı gelecek değil mi buradan?
Ana su hattı, evet o.
Ha bunun ana temiz su hattı buradan gelme sorun değil değil mi ya burada?
Değil değil, şuradan da gidecek ya.
Ece, bunu nereye dökeyim bunları?
Buraya baba.
He? Oraya dökeyim mi?
Oraya dök.
He?
Oraya dök, zaten oralara yapılacak. İstersen hemen yanına dök, sol tarafına baba.
Nereye?
Hemen yukarıya dök.
Ya oradan aşağı atar diyor.
E zaten dökeceğiz hepsini üstüne. Aşkım sen de insen de aşağıya şunları şeyle indirsen. Heh?
Çok akmış aşağıya.
Evet o aktı, sabah akıyor.
Ya orada öyle kalsa ne olur?
Kalmasın. O dolu. Yarısı dolu. Sağ olsun bugün komşumuz da geldi, yardım ediyor.
Baba bir, ben geleyim istersen oraya.
Şimdi bu kısma demir atalım dedik. Bakın.
Ver bakalım.
Bak şöyle yapalım. Sen o uca git.
Tamam.
Oh.
Şuraya koyalım değil mi?
Aynen. İki, iki tane şey yapacağız işte.
Abicim ver şu ucu. Şu ucu ver. Şu ucu şuraya koy. Uzat uzat uzat.
Heh.
Tamam dur orada.
Sen orada çekerek oraya.
Aynen.
Aşkım sen de orayı düzelt istersen.
Ben şimdi şu uca geçiyorum.
Baba.
Şimdi Ece böyle mi koyalım?
Baba biraz daha.
Bak biraz daha gel.
Heh.
Hatta şu tahtanın altına sokalım.
Evet.
Heh.
Aynen.
Heh. Şimdi bir tane de buraya atacağız.
Bence ne yapalım biliyor musun? Bunu atalım ama ne yapalım?
Bence var ya, bence var ya Emrah. Bunun ya o iki taşı kaldıralım, onun altına taş olsun üstünde sağlam olsun.
Evet.
Kaymasın aşağı.
Bir de bak şu beyaz borunun üstüne de çıkmamız lazım.
Ya o ayrı. Bu,
Bir tık yüksekte
A
boru zaten altta boru
olmaz.
boruyu biz şey yaparız.
kalacak zaten. Bak ne yapalım biliyor musun?
Kalır altta.
O taşı
Altına bir taş mı istiyorsun?
Üstüne bir taş.
ya altına ya üstüne.
Üstüne.
Üstüne olmaz baba. Neden bak? Kapatacağız ya, şu borunun şu an aşağısındayız.
Baba demir kaçmaz kaçmaz.
Bak bak.
Kayar diye düşünüyor.
Bir şey diyeceğim. Bu kaymaz. Şu borunun biz üstüne çıkmalıyız.
Tamam. Peki bir şey diyeceğim.
Anladın mı?
Şimdi burada bir
Oraya taş koyacağız. Buna da taş koyalım.
Oraya da buna da bir tık
demir daha var.
Taş taş.
Bu demir ama uzun değil.
taş koy baba. Taşlar şu köşede bak. Heh.
Aşkım. Bu demir uzun değil.
Oradan.
Ne yapacağız?
Bu demir bizim için yeterli.
Şu. Bir tane daha koyacağız ya şöyle.
Ya Emrah şunu bir deneyelim ya.
Baba bu çok uzun. Bak buraya bu iyi.
Uzun dedik şu kadar ya.
E kayacak alttan. Yine kayar.
Nasıl kayacak?
Tek taraflı mı öreceksin? Nasıl yapacaksın?
Bir tane daha koyacağız ya şuraya da kaldırma. Bırak tamam
Tamam.
Geliyor.
bırak.
Tut.
Tamam bırak. Tamam bırak.
Tut.
Tamam bırak. Bırak. Geç hoca. Geç hoca.
Baba oraya değil. Bir dakika. Heh.
Buraya bak. Bir dakika dur sen.
Burayı kazalım. Doğru söylüyor.
İşte bak sıkıntı çıktı. Sen o kazmayı bana atman.
Heh. Şimdi orayı kazacağız. Bu burada olacak. Bunu bu tarafa çekeceğiz. Daha şey olur.
Hatta baba biraz bunu bu tarafa da çekebiliriz şöyle.
Ha, ya, aslında var ya şu Emrah.
Onun altına bir taş koysana.
Bak o orası müsait. Bak şunu kaldıralım. Kaldır abicim şunu.
Öbür tarafa koyun.
Gel böyle.
Koy burada. Heh. Tamam. Bak şimdi. Bunu
Biraz burayı çek aşkım.
enine çek çek çek.
Heh, burayı kazacağız.
Ya.
Ama tahtaları da hesap edeceğiz şimdi.
Tamam, şurayı biraz kazacağız.
Şurayı biraz kazalım.
Burayı da kazacağız.
Şurayı biraz kazalım. Bu
Kazma nerede?
Kazmayı ben getiririm şimdi.
vur hatta vur. Arkadan vur.
Bu.
Tamam.
Bura mı?
Bırak.
Bir dakika o zaman şuraya biraz da.
Nereye istersen oraya koy. Yani bir tarafa koyarsan daha iyi olur.
Orayı iyice ne? Aşkım heh öyle dönüp aşağıya doğru kaz.
Bak şu köşeye Emrah, Emrah şu köşeyi yıkarsan daha güzel olur.
Baba.
Yok yok hayır baba hiçbir işi yok tahta.
Tahta. Burayı da tutacak tahta.
Şurayı aşkım böyle aşağıya doğru aşağıya doğru çekerek yaparsın.
Taşa denk geldik, iyi mi?
Tamam hadi devam et.
Biraz daha Ece'ye doğru git.
Yok hayır iyi.
Bunu yalnız bak biraz taş getireyim ben buraya çünkü ters koy bana.
Evet.
Bunu ters koy. Bunun burası da sağlam olması lazım yarın bir gün için.
Tamam oraya da sağlam yaparız.
Ben oraya bir tane mirket getireyim mi? Ama mirket kırılıyor ya.
Ket olmaz ya.
Dur şuradan taş getireyim.
Oldu mu Ece?
Oldu oldu, bence muhteşem oldu.
Bana kalsın şu taşı koyayım. Bu başka bir şey getirsin.
Al.
O kadar yükseğe gerek yok bence ya
Bir dakika dikkat et.
Şu an nasıl oldu?
baba. Çok yüksek oldu ya.
Şu an nasıl oldu bak bakayım.
Çok yüksek oldu baba.
İndireceğiz aha.
Olmadı bile Ece, ne yapıyorsun sen? Değmedi bile bak sen.
O zaman aşırı.
Baba şu büyüğü koysan o beyazı kaldırıp.
Tamam. Heh. Böyle kalacak şimdilik. Şimdi oraya böyle düz.
Orada kısa kalıyor ama. Böyle olabilir.
Tamam öyle yapalım.
Bu tarafa hangi tahtayla?
Devam edin, oralara yapacağız yavaş yavaş. Öyle yapboz gibi yapacağız.
Benim aklımdaki taştan demireydi, demirden taşaydı.
Tamam öyle yapacağız bir şey.
Bir kat daha yaparız belki üstüne.
Evet yaparız. Hadi siz devam edin.
Baba çok aralık vermeden.
Heh.
Böyle
Biraz daha boruya doğru götürürsen ya da götürme, tamam kayar.
ama buraya değiyor işte.
Tamam.
Çünkü şey yaptığı zaman, baskı yaptığı zaman boru çökebilir aşağı.
Tamam tamam haklısın.
Şimdi o tellere, benim basma teller bacağımı çizer.
Evet.
Tamam veriyorum ben şimdi.
Aa, arabam, arabam, ben bakayım.
Ben şu çamurları üstüne koyayım Ece, çamurlar.
Aa, arabam derken şey yap.
Ece.
Büyük araba.
Şu çamurları sıvayım üstüne.
Hayır hayır gerek yok başka. Şimdi bu şekilde kapatma işlemi yaptık. Onlara ne yapacağız? Şimdi biraz yutong poşetleriyle altlarına dolgu yapacağız. Ee, daha sonrasında da üzerine tel ve çimento dökeceğiz. Bakın bu şekilde bir kapama yaptık. Şurası zaten boş toprak. Şimdi buradaki toprakları biraz oraya yığacağız. Hasır tel örteceğiz üstüne zaten. Hasır telimiz şu anda şurada. ikiye beş. Evin temelinde kullandığımız hasır telin aynısından zaten. Bitirdikten sonra hasır teli koyduk üzerine. Ee, şimdi de üzerine çimento dökeceğiz. Bu şekilde bir işlem sağlayalım dedik. Gayet güzel olacak foseptik çukuru.
Yavaşça bırak.
Bakalım yavaş yavaş daha o çok güzel oldu. Çok çok güzel oldu. Ellerinize sağlık. <laughs> Oralara zaten toprak atacağız. Bu şekilde bir foseptik çukuru yaptık. Bakın. Üstünü bu şekilde kapattık. Şimdi yarın da e, geleceğiz. Betonunu dökeceğiz biz. Beton döküldükten sonra da burasının donmasını bekleyeceğiz. Bir gün donduktan sonra da toprakları bu tarafa atmayı düşünüyoruz. Ha, nasıl olur bilmiyorum. O toprağı kim atar oraya onu hiç bilmiyorum. Kim atacak toprağı aşkım?
Ben atarım ya.
Atacağız ya.
Vay be babama bak be aslan babam.
Bakacağız, atarız atarız, bir şey olmaz.
Aslan babam atarım diyor. Küçücük alanı atmadınız deminden.
Atamazlar.
Bence de atamazlar.
İmkansız. Bir saatliğine getirirsin, oradan onu atar. Burayı toplar.
Ama şu su borunun çıkması lazım.
Bu boru zaten ekli değil.
Boşta.
Boşta biliyorum.
Bunu yukarıya doğru kaldırırsın, bu tarafa koyarsın. Döner bu. Bu tarafa doğru döner.
Öyle mi diyorsun?
Gelir adam oraları doldurur, buraları doldurur. Buraları bir düzeltir. Dikdörtgen hale. Siz bunu nasıl düzelteceksiniz kat, kata?
Bir de orası var, orası var.
Tabii. Bunu katı haline sokacaksınız.
Her yeri var.
Boşu boşuna zahmet edeceksiniz kendinize. Yine o dozer gelecek bir şekilde. Yarın dozer gelecek zaten bize. Bize gelmişken dozer buraya da yönlendiririz.
Buraya yönlendiremiyoruz.
Niye?
Yarın daha bu çimentosunu yapacağız.
Ha, tamam. E, olsun, buranın dozeri herhalde o. Söyleriz gelir. Buraya. Ha, köyün köyde sanırım ikamet ediyor. Bu da köylü bir e, dozerciden aldık.
Yani.
O şey işte şey makinesi, ne diyorlar ona? Lastikli kepçe.
Hı hı.
O bize yeterli olur.
Hadi inşallah. Hadi bakalım.
Bence.
Tik çukurumuzun bugünkü kazımını bitirdik. Son dediğim gibi hasır teli de attık. Şimdi eve doğru e, yol alacağız çünkü çok yorulduk. E, artık bir sonraki foseptik çukurumuza karma yapacağız. Onunla ilgili olarak da size bilgi paylaşırım. Bu foseptik çukuru part bir olsun. İnşallah part ikide biter diye düşünüyorum. Bugün çok yorulduk. Evimize dönüyoruz artık. E, bugün misafirlerimiz de vardı. Ee, okuldan bir sürü arkadaşlarımız geldi evimizi görmeye. Sağ olsunlar, var olsunlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın. Hayatım hoşça kal.